Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bir arkadaş, bir takipçimiz kamerada göremedim demiş. Şimdi görüyor inşallah. Selam. Ee, Husqvarna altmış bir zincir yağlamıyormuş. Bunun, bunun nesi var bakacağız. Değil mi?
Ha.
Ne yağlamıyor zincir?
Abi zinciri yağlamıyor zinciri.
Önce bir bakalım tıkanık mı var, dişli mi bozulmuş, ne varmış görelim.
Bak. Bu yağ.
Sökebileceğiz mi?
Ha?
Bunu sökebileceğiz mi?
Ben ne bileyim.
Evet ya dişliye baktık, bir şey yok. Evet, pompayı da sökeceğiz. Sahibi yağ olabilir diyor, öyle mi?
Yağdan mı olur?
Ha.
Ben bilemiyorum.
Bakalım ya. Dede yağı bozduğunu söylüyor. Yağın bozduğunu işte dede burada görebiliyoruz. Biraz daha kaldırayım. Tamam, dedeyi görebildik. Şimdi yağa bakalım. Yağ kalın diyor. Bu pek tıkamaz ama eğer motorun içinde e, çok durursa kurum yapabilir, kurum. Şu anda pompaya bakalım. Pompada herhangi bir herhangi bir eksiklik görünmüyor. Pompa çalışıyor. Saplama vidasına bakalım. Burada saplama vidası var. Saplama vidası görünmüyor. İçi. Neyse varmış. Bunu güzel bir temizleyelim. Sonra pompayı çıkaracağız. Oradan filtresine bakacağız. Hemen sökmeye çalışalım. Dede de bekliyor meraklı meraklı. YouTube'dan izlese bana yarar olacak da. Dedenin YouTube'si var mı? Var mı?
Ha?
YouTube kanalım var mı? Bunları izleme. Bu videoyu çekiyor bak şu anda.
Öyle mi?
Seni de videoya aldım. Adamlar gördü. Evet arkadaşlar, bu dede motoru hiç bırakacağı benzemiyor. Alıp götürecek galiba. Bir de bunun yağ, yağ ayar yerini soruyorlar. İşte yağ ayar yeri burada. dört kademeli. Her çeviriş bir, iki, üç, dört ayar var. En uygun ayar getirebiliyorsunuz ama kapağı takılı olduğu halde ayar yapmak neredeyse imkansız. Evet, içerisi hep toprakla dolmuş, görüyor musun? Bunu da temizleyelim. Bakalım hangi ülke yakılmışmış. Burada İsviçre yapısı Sweden yazıyor. Ama boyaları kabarmış bir türlü, bakın. Sökülmüş hatta. Şimdi de yağ pompasını çıkaracağız. Yağ pompası çıkarttıktan sonra filtreyi de temizleyeceğiz. Yağ pompa değil işte. Yağ filtresi. Yağ hortumunu. Dede buradan iyice izliyor beni. Bu pek tıkanmamış.
Olur mu?
Evet değerli arkadaşlar, bunların tarihi geçtiği için kalınlaşmış, tarih yazan bir yeri yok bunların. Tarihi geçtiği için
Bana bak, bundan yarım, yarım da ince yağ olur mu?
olur. Yarısını mı?
Ha.
Başka bir şey mi koyacaksın?
Ha.
Yarısına.
Ha. Yarısına ince yağ.
İncelteceksin diyorsun. İncelteceksin diyorsun.
Ha. Ha.
O zaman benzin de inceltir bunu. Evet, yağ pompasını yerine yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, ya buradan beri pompaya geliyor. Buradan beri kapalıya gidiyor. İşte bu delikten beri.
Burada mini bir o-ring olması lazım. Maalesef ki o-ring yok. Ben de buraya o-ring koyacağım. Küçük şöyle bir yuvarlak lastik, bakalım var mı? Depodan gelen buraya geçiyor. Sonra da pompaya gidip buradan geri çıkıyor. O-ring'i yerleştirdik. Bakın işte lastik. Burada da yağı atmak yerine yağı inceltelim diyor. Öyle mi?
He.
Şimdi kanaldakiler yenisini almamış diyenler olacaktır. İnceltmek de mantıklı ama yağı aldığın zaman kapağı açıp bak, izin veriyorsalar. Tarihi geçmiş iyice.
Bunun tarihi geçmiş mi?
Bunun şeyden pompa dişisinden önce pul var, metal pul. Ondan sonra plastik dişliği takıyorsunuz. Ondan sonra kam şeyi balata kampanası, balata ve böylece tamir işlemini tamamlıyoruz. Sen de şu, sen de bu işleri kendin yapacakmış gibi bakıyorsun hacı. Dükkan mı açacaksın?
Yok.
Ha. Evet, deneme yapacağız ama deneme yaparken palayı takmamız gerekiyor. Yoksa bu balata fırlama tehlikesi olur. Değil mi? O yüzden palayı takıp deneyeceğiz. Yağı da incelteceğiz. Yağın, yağın çok bekleyeni, bir de bu yani böyle ucuz yağların çok bekleyeni, bir de tarihi geçenleri depoyu tıkıyorlar, delikleri tıkıyorlar. Yani balon gibi oluyorlar, plastik şeklinde tıkama yapıyorlar. Bunda pek tıkanma olmamış ama yine de güzel bir temizledik.
İnce yağ koydum ben buna. İnce yağ. Ondan sildi o.
Hı hı.
Ha gene de baktırayım dedim.
Pala. Nerede saklı? On stopma. Bakalım ne kadar yağ var. İçinde yine varmış bayağı.
Alo. Çayda usta değil usta da.
Evet, bakalım yağ incelmiş mi? Yağ şimdi daha ince. Tam karıştığı zaman yeterli olur. Sadece yarım litre gibi kullanmış galiba. Şimdi motor testereyi çalıştırıp deneyeceğiz. Yağ veriyor mu vermiyor mu görelim. Ve sonunda zinciri yağlamaya başladı. Bundan sonra bu yağdan alır mı bilmiyorum. Alır mısın? Daha almam. Artık zinciri de güzelce yağlamaya başladı. Yağını da incelttik. Yarım litreye kadar incelttik yağını. Artık kullanabilir bitene kadar. Ondan sonra he he
Karışık kullanayım, karışık. Karışık. Kaç lira?
onu kullanacağım.
Ha.
Ha, kullanırsın, fark etmez. Açık renkli otuz numara yağ alacakmış.
Kaç lira bu? He? Otuz.
İşte bunun gibi bir yağ, bunu alayım diyor. Her neyse arkadaşlar, sonunda he, oluyor oluyor.
Zincir, zincir yağı değil mi bu? Zincir yağı.
Her neyse, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle.
Kaç para bu?
Hoşça kalın.
Kaç para?